Bismillahirrahmanirrahim. ve ve Hoş geldiniz. Bu videoda Başkan Erdoğan'ın sokak köpeklerinin uyutulması kanununun Meclise sunulmasının ilanını konuşacağız. Çünkü şu anda Türkiye sokaklarında yaklaşık 10 milyon köpek var. Çok sayıda Türk vatandaşı çocuk ve yaşlıyı öldürdüler. Son iki yılda 100 Türk vatandaşı köpekler tarafından öldürüldü. Daha doğrusu katledildi yani ortalama her hafta bir Türk vatandaşı köpekler yüzünden ölüyor. Ne yazık ki geçen 10 sene boyunca kimse bu sorunla ilgilenmedi. Bu da AK Parti seçmeninin partiye küsme sebeplerinden biri oldu. O derece ki AK Parti son yerel seçimlerinde 5 milyon oy kaybetti. AK Parti'ye karşı bir halk öfkesi var. Çünkü sürekli muhafazakar İslami tabanın isteklerine kulaklarını tıkıyor ve daima solcuların rızasını arıyor, onların isteğine göre çalışıyor. Elhamdülillah şimdi AK Parti doğru yola dönmeye başladı. Allah'a dua edelim de doğru kanunları yapmakta sebat göstersin ve bu parti yeniden Türk milletinin güvenini kazansın. Tabii solcular İtiraza köpekler toplatılamaz demeye başladılar. Köpeklerin toplatılmasına itiraz edenler 1909'da Selanik'ten gelip Sultan Abdülhamid düşülenlerin torunlarının ta kendileri. Evet hala İstanbul'dan çıkmadılar. Türkiye gizli Selanik işgaline derin devlet yani sol lobisi işgaline karşı bir kurtuluş savaşına muhtaç. Bu apaçık görünüyor. Bunlar köpekleri Türk vatandaşından, Türk kadınından ve çocuğundan daha değerli görüyor. Gelin başlayalım ve görelim. Öncelikle Başkan Erdoğan'ın bu kanunu ilan konuşmasını dinleyelim. Bu sorunu inşallah inancımıza, kültürümüze ve şefkat medeniyetimizin bize vaz ettiği ilkeler çerçevesinde mutlaka çözüme kavuşturacağız. Solcular köpeklerin sokaklarda olmasını istiyor. Çünkü İslam köpek beslemeyi yasaklıyor, haram diyor. Sadece koruma amaçlı izin veriyor, o kadar. Köpek olan eve melekler girmiyor. Köpek bir elbiseye sürtünse o elbise necis oluyor ve onunla namaz kılınamıyor. Bunlar bilinen gerçekler. Solcular da bu köpek işine İslam'a zıt ve namaza mani, necis olduğu için sahip çıkıyor zaten. İslam temizlik dinidir. Hangi fıkıh kitabını, ilmi hali açarsanız ilk konu temizlik ve taharettir. Solcuların dininin ilk konusuysa necasettir. Necis olan her konuda gayet ısrarcıdırlar. Gelin devam edelim. Birazdan Resul'ün evde köpek beslemenin haramiyeti hakkındaki hadislerini de okuyacağız inşallah. Yeni Şafak gazetesi şöyle yazmış. Başıboş köpeklerle ilgili yasal düzenleme meclise geliyor. Son seçenek uyutma. Başıboş köpekler 2 yılda yüze yakın vatandaşın ölümüne neden oldu. Köpekler yüz vatandaşı öldürmüş hala korunuyor. Bu ölümlere Suriyeliler sebep olmuş olsaydı solcular dünyayı ayağa kaldırırdı. Bakın Suriyeli Müslümanlara saldıranlarla köpeklerin Türk vatandaşlarını öldürmesini isteyen aynı zihniyettir. Suriyelilerden de Müslüman oldukları için nefret ediyorlar zaten. Sokakları köpeklerin basmasını, evlerde köpek beslenmesini de bunları da İslam'a zıt olduğu için kuvvetle destekliyorlar zaten. Yine yeni şafağın haberine göre, sokak köpekleri araştırmasına katılanların 80.4'ü köpekler barınaklara yerleştirilmeli, sahiplenilmeyen ve hasta olanlar uyutulmalı. Gelecek 10 yılda Türkiye'deki sokak köpeği sayısının 50 milyona ulaşacağı hesaplanıyormuş. Türkiye'de şimdi yaklaşık 10 milyon sokak köpeği olduğu belirtiliyor. Bir dişi köpek senede 8 yavru doğuruyor ve köpekler hızla çoğalıyor. Durum bu. Bu yüzden Türkiye'de 10 milyon köpek olduğu tahmin ediliyor. Hayal edin her bir köpek haftada bir yavru yese ki mamalar etten de pahalı. Her hafta bu köpekler için 10 milyon tavuk lazım. Bunun Türkiye ekonomisine yükü nedir? Belki yıllık 5 ila 10 milyar dolarlık bir yükten bahsediyoruz burada. Bu az boz bir rakam değil. Sonra aynı kişiler, ekonomik kriz var, para yetmiyor vesaire diyorlar. Çünkü ne yazık ki hükümet ve belediyeler köpek konusunda İslam'ın dediğini yapmıyorlar da ondan yapsalardı bu kriz hafiflerdi. Yani hükümet bu köpekleri dişi erkek ayrı yerlere koyup ölene kadar artıklarla baksa bile, evet aynen böyle yapsa bile ekonomi milyarlarca dolarlık dev bir yükten kurtulacak. Evet. Ama Ümit Özdağ ve benzeri bütün bu İsrailoğulları torunları sürekli problem Suriyeliler diyor. Halbuki Suriyeliler üretime katılıyor, elinin emeğini yiyor, insanları değil. Ama onlar Müslüman, problem bu. Bu köpekler kedileri, tavukları, koyunları öldürmüş, hiç sıkıntı değil. Bu 10 milyon köpek başta, kediler olarak milyonlarca küçük hayvanı öldürüyor. Nerede o kedilere, zayıf hayvanlara merhamet? Onlar parçalansa sıkıntı yok, yeter ki köpeklere dokunmayın diyorlar. Olay bu. Aslında olay basit. Hayvanları bu kadar seviyorlarsa, hükümet şehirlerde koyun, inek beslemeyi de serbest yapsın. Herkes sokaklarda inek, koyun, tavuk beslesin. Bunlar da hayvan sonuçta değil mi? Neden temiz ve faydalı olan bütün bu hayvanlar şehirden sürülüp sadece köpekler bırakılmış? Düşünün bir ya. Çünkü biliyorlar ki bir yerde köpek varsa oraya melekler gelmeyecek. Orada bereket kalmayacak. Sonuç bu. Laikler bunu bizden daha iyi biliyorlar. Laikleri hakkıyla anlasanız şaşarsınız. Hem bilimden bahsederler hem de astroloji, burçtan yani hurafelerden, ilimden anladıkları sadece Kur'an'a ve İslam'a sövmektir. Onun dışında her türlü hurafeyi savunur bunlar. Burç falı, totemler, dilek vesaire Kur'an'ın şeytana uydular diye tanımladığı her şey Dinin gereği olan bütün hurafeleri işlerler. Neyse gelin devam edelim. Biz. Bu da köpeklerin öldürdüğü çok sayıda çocuktan birinin mezarı işte. Anne babası çocuğa dua ediyor. Rabbim sabır versin. Türk gazeteci Mehmet Ali Önel'de yazmış ki, bu arada bu da ölen çocuklardan biri. Çok dehşetli görüntüler var ama YouTube videoyu artı 18 yapar diye koyamıyorum. Demiş ki, bir çocuk yaşayacaksa bütün itler ölebilir, hiç mahsuru yok. Evet, aynen böyle yazmış. Bence çok doğru. Diğer bir Türk gazeteci Zeki Bahçe'de park fotoğrafları paylaşmış. Adeta parklar çocuklara değil de köpeklere özel alan olmuş. Tabii köpekler buradaki oyuncakları ve çimleri tahrip etmiş. İdrarları ve dışkılarıyla necis mikroplu hale getirmiş. Nerede tarih? Bizler Müslümanız. Osmanlı Devleti bu hale asla müsaade etmezdi. Uyanın! Bütün dünyaya tahareti öğreten Müslümanların torunları olarak şimdi köpeklerle beraber yaşıyoruz. Bu ortamda bırakın çocukları ve kadınları erkekler bile güvende olamaz. Bu bir emniyet sorunudur. İş o noktaya varmış ki Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'na yılda yaklaşık 250 bin kuduz şüphelisi başvurusu yapılıyormuş. Yani Türkiye'de her yıl çeyrek milyon insan kuduz riski atlatmakta. Bunların hepsi tedavi görüyor. Devlete bir sürü masraf ve tedaviye rağmen bazı vatandaşlar kudurup ölüyor. Bütün bu masraf ve kayıplarla beraber köpeklerse... Türkiye ekonomisine milyarlarca dolara mal oluyor. Bu para emeklilere harcansa daha iyi değil midir? Yani, bilmiyorum bu para dullara yetimlere harcansa daha iyi değil midir? Soruyorum size, böyle daha iyi değil mi? La havle ve la kuvvete illa Eski Teknoloji Bakanı ve Milletvekili Mustafa Varank da bu kanunu kuvvetle desteklediğini yazmış ve demiş ki, ölümle sonuçlanan sayısız vaka, Travma yaşayan onlarca yavrumuz, hayatları sönen nice insanımız var. Annelerimiz çocuklarını okula göndermeye, yaşlılarımız sokakta yürümeye endişe ediyor. Bursalıların Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki temsilcisi olarak bu sorunun çözümü için meclise gelecek olan uyutma dahil tüm teklifleri sonuna kadar destekleyeceğim. Burada da Anadolu Ajansı Avrupa ülkelerinin ne çözüm uyguladığını anlatmış. Çünkü bizler Müslümanlar olarak İslam'ı unuttuk. Bizim için önemli olan Fransa'nın ne yaptığı. Fransa ne yapıyormuş mesela? Fransa'da köpeği sokağa bırakana 3 yıl hapis ve 45 bin euro para cezası varmış. Türkiye neden Fransa'yı taklit etmiyor? Kanunları Fransa'dan, İsviçre'den almışız değil mi? Köpek kanununda da Fransa'yı taklit edelim. Niye? A hayır olmaz. Neden bu ülkeleri ya da Amerika'yı zararlı şeylerde taklit ediyoruz da faydalı işlere gelince taklit etmiyoruz? Ya da ettirilmiyoruz. Neyse. Bütün ülkelerde buna benzer cezalar, yaptırımlar var. Mesela Almanya'da köpek besleyenler vergi veriyormuş. Ne güzel. Romanya Devlet Başkanı da 2013'te beni Romanya halkı seçti. Sokak köpekleri değil, bir çocuğun daha ölmesini bekleyemem demiş ve sokak köpeklerinin itlafının emrini vermiş. Gelelim evde köpek beslemenin şer an haram olmasına ve Resulün aleyhissalatu vesselam bunu haram etmesine. Köpek beslemek sadece sürü korumak gibi durumlar için caiz bir durumdur. Ama ne yazık ki sol lobinin Türkiye medyasına hakimiyeti sebebiyle bu yüzden Türkiye'deki hocalara, alimlere çok çok iş düşüyor. Lütfen evde köpek beslemenin haram olması konusunda hutbeler, dersler verilsin. Bunlar anlatılsın. Yoksa evde namaz kılınmıyor vesaire. Gelin Sayhi Buhari'den Resul'ün bu konudaki hadislerini okuyalım. Sahih-i Buhari 182 nolu Hadis. Resul sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki köpek birinizin kabından içse o kabı yedi defa yıkasın. Bakın köpek bir kaptan içse yedi defa yıkamak gerekiyor. Durum bu. Bu köpeğin ne derece necis olduğunu gösteriyor. Ki tıp ben de köpek salyası virüs dolu. Yine Sahih-i Buhari 5346 ve 5347 nolu Hadislerde diyor ki Resul sallallahu aleyhi ve sellem dövme yapan ve yaptıran kadın ve erkeğe, faiz alana ve verene lanet etti. Köpek ticaretiyle pezevenkliği haram etti ve resim çizenlere de lanet etti. Yine Sahih-i Buhari 2332 No'lu hadis. Resul sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kim bir köpek beslerse her gün amelinden bir kırat eksilir sadece çiftlik ve sürü koruma köpekleri hariç Sahih Buhari 2237 nolu hadis Resul sallallahu aleyhi ve sellem köpek satışını haram etti. Yani köpeğin ticareti, beslenmesi, evlerde bulundurulması, eğlence olsun diye edinilmesi haramdır. Gördünüz açıkça okuduk. Sadece koyunu, ineği vesaire olanın hırsıza, kurda karşı beslemesi caiz. Çiftçi olarak bizde eskiden Köpek besledik ama köpeği elbisemize vesaire dokundurmazdık, yalatmazdık. Evin değil içinde, yakınına bile koymazdık. Çünkü bunlar hep namaza mani olan şeylerdir. Köpek kendi vazife yerinde olurdu. Şimdiki insanlar gibi köpeklerle iç içe yaşamazdık biz. Zaten aşırı derecede virüs, bakteri ve parazit yüklü bir hayvandır. İnsan sağlığı için ciddi risk barındırıyor. Ama ne yazık ki Türk arkadaşlarla konuşmalarımda bunların bilinmediğini görüyorum. Bunda Türklerin latin harflerini kullanmasının ve medyadaki sol hakimiyetinin büyük etkisi var diye düşünüyorum. Keşke Diyanet ve cami hocaları bu konuda görevlerini yerine getirseler de Müslümanları bilinçlendirseler. Keşke cami hutbelerinde köpek beslemenin, bulundurmanın ve ticaretinin haramlığı işlense. Siz de görüyorsunuz Sahih-i Buhari'de bu konuda çok hadis var. Bakın Resul sallallahu aleyhi ve sellem köpek ticaretini pezevenklikle beraber yasaklamış. Yine Sahih-i Buhari 5949 no'lu hadis. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki köpek ve resim bulunan eve melekler girmez. İşin ciddiyetini dikkate alın arkadaşlar. Yine 2323 nolu hadiste Resul sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, kim bir hayvan sürüsü ya da bir tarla koruma amacı gütmeksizin bir köpek beslerse her gün amelinden bir krat eksiltilir. Yani gerçek bir koruma ihtiyacı olmadan köpek beslenmesi haramdır. Yine sahih Buhari 5950 nolu hadiste buyuruluyor ki, Başlık, meleklerin köpek ve resim bulunan eve girmemesi bahsi. Cebrail, Rasul'e söz verdi ama gelmedi. Rasul sallallahu aleyhi ve sellem bundan şiddetle üzüldü. Sonunda dışarı çıkınca Cebrail'i gördü ve neden gelmediğini sordu ona. Cebrail ona dedi ki, resim veya köpek olan eve girmeyiz, evde gizlenen bir enik varmış. Resimden kasıt da insan ya da hayvan resmidir. O yüzden dikkat ederseniz camilerde ve biz Müslümanların elbiselerinde canlı resmi yoktur. Ama dikkat ederseniz Avrupa'daki kiliselerde resimler bolca vardır. Üzerinde canlı resmi olan elbise giymek de şeran aram ama şimdiki konumuz o değil. Buraya odaklanalım. Tabii tüm bunları anlattık ama biz Müslümanlar hayvanlara da şefkatle davranmaya memuruz. Hayvanlara işkence edilemez, ona keyfi zarar verilemez. Ama bu şefkat de başka bir felakete başka bir zarara yol açmayacak kadar olmalıdır. Yine Sahih-i Buhari 2466 oğlu hadiste buyruluyor ki, bir adam bir kuyuya inip su içti. Yukarı çıkınca susuzluktan toprağa yalayan bir köpek gördü. Tekrar kuyuya inip ayakkabısıyla su çıkarıp ona içirdi. Rasulü görünce bundan bana sevap var mı diye sordu. Rasul de evet her ciğer sahibi yani canlı için sevap var dedi. Rasul biz hayvanlara iyi muamele etmeyi emrediyor. Ama evde köpek beslemek, sokakta halkı köpeklere rahatsız etmek, Haramdır. Bunu göz ardı edemeyiz. Köpeğin insanın elbisesini koklaması, yalaması haramdır. İnsan o elbiseyi yıkamadan onunla namaz kılamaz vesaire. Tabi namaz kılıyorsa. O yüzden insanın köpekle beraber yaşaması, yaladığı şeyleri yemesi ya da yediği şeylere dokunması vesaire bunlar İslami açıdan iğrenç bir şeydir. Mikroplar, virüsler vesaire. İy. İslami Refah Partisi'nin de mecliste bu kanun için AK Parti'ye yardım etmesini bekliyoruz. Refah Partisi ölçüsünün İslam olduğunu, İslam'ı uygulamak istediğini söylüyor. Bu partinin dimdirek bir şekilde, teşekkürler Erdoğan, bu verdiğiniz karar doğru ve Resul'ün sünnetine uygun demesi gerekirdi aslında. Bu durumda Refah Partisi'nin de İslami popülaritesi artar. Yani Fatih Erbakan 2028'de Türkiye Başkanı olmak istiyorsa, Türkiye'de İslami kimliği güçlendirecek bu kanuna destek olması gerekmektedir. Hatta ben bu kanunu refah partisinin teklif edip ak partiyi mahcup etmesini bekliyordum. Ama olmadı. Refah partisi mesela Osmanlı harflerinin öğretilmesini, e, ondan sonra okullarda kızlara özel binaların yapılmasını vesaire bunları teklif edebilir. Bunlar rahmetli Necmettin Erbakan'ın da siyasetiydi. Bunları yapabilir Allah'a dua edelim de Fatih Erbakan bu yola girsin. Fatih Erbakan daima kendisine ne helal ne haram Allah ne dedi, Rasul ne dedi diye sorsun ve solcuların yolundan uzaklaşsın amin. Türkiye eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün 1995'te milletvekilliyken söylediği sözlerle bitirmek istiyorum. Türkiye'nin problemini ve felaketini temelden teşhis ediyor. Avrupa Türkiye hükümetlerine para veriyor. Karşılığında da Türk ailesine, kanunlara vesaire hükmederek Türk toplumunu yıkıyor diyor. Ne yazık ki Türkiye hükümeti de bu yola girdi. Sonuçta bütün belediyeleri kaybettiklerini gördük. Gelecek seçimde daha büyük felaket gelebilir Allah muhafaza. Hükümetin sağ İslami yola yönelmesi, dönmesi, solculuk yolundan uzaklaşması lazımdır. Para gider gelir ama Türk milleti giderse bir daha geri gelmez. Gazi'yi gördük tek servetleri imanlı insanlar. Diğer Arap devletleri ve milletvekilleri ise hepimiz 400 milyon köleyiz. Gazze'den başka bir yerde insanımız yok. Gazze'nin petrolü, gazı vesaire yok. Sadece Allah'a imanı var. İslam'da duyduğu izzet ve şerefi vardır. Bu kadar ve bu yeterlidir. Allah da Gazze'ye bununla zafer veriyor işte. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne giremeyeceği kesindir. Bunu Avrupalılar söylemektedir. Avrupa'nın önüne gelen bütün politikacılar bunu söylemektedir. Avrupalı filozofların hepsi söylemektedir. Çünkü Avrupa Birliği bir Hristiyan birliğidir. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu dünkü Avrupa Birliği'nin başındaki Delors söylüyor. Dünkü İngiliz Başbakanı söylüyor. Bunu söyleyen herkes vardır Avrupa'da. Bunu herkes biliyor. Aslında Türkiye kendi gayretleriyle girmedi. Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin alınmayacağı kesin olunca Türkiye'nin de kendi başına bırakılması Avrupa'nın çıkarına değildi. Çünkü Türkiye'nin önünde büyük bir potansiyel vardır. Bu tarihi bir potansiyeldir. Bu bir realitedir. İstesek de istemesek de. İşte Türk Cumhuriyetleri çıkmıştır. İşte İslam ülkeleri vardır. Bugün bir Almanla siz Azerbaycan'a gittiğinizde, Kazakistan'a gittiğinizde gösterilecek çok farklıdır. Avrupalı bunu bildiği için Türkiye'yi serbest bırakmak istememiştir. Çünkü Türkiye'de dürüst bir yönetim, sermayenin, holdinglerin emrinde olmayan, halkın emrinde olan bir hükümet iş başına gelirse, Türkiye bu potansiyeli kullanır ve Türkiye tekrar eskiden olduğu gibi bir denge unsuru olur. Bunun bilinci, bilincinde olan Avrupa, Türkiye'yi işte hem kendi avantajlarından faydalandırmayarak bir mekanizma bulmuştur ve Türkiye'yi günlük birliğine böyle sokmuştur ve yeni bir statü vardır bugün. Şimdi peki niçin Türkiye buna sok? girdi. Sayın Başbakan'ın Washington Times gazetesinde Harald Türbin'de çıkan makalesi ortada. Bizi almazsanız diyor, Türkiye'de kökten dincilik, yani İslami şuur, yani insanlar tekrar Müslümanım diyen insanlar Müslümanca yaşamaya başlamaya başladılar. Bu gelişiyor, bu bir tehlikedir sizin için. Bizi alın diyor. Bu da tanzimat fermanından Mustafa Reşit Paşa ile başlayan zihniyetin devamıdır. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Burada Doktor Baha El Emir'in İsra suresinin şifresi adlı kitabı var. Dünyaya hükmeden derin devleti anlatıyor. Allah 1400 sene önce Kur'an'da ne söyledi? Ben bu kitabı uluslararası siyaseti anlamakta temel kitap olarak görüyorum. Lütfen dinleyin. Burada videolarımın fıhristi var. Lütfen izleyin. Facebook, TikTok vesaire sayfalarım aşağıda. Burada da değerli tarihi belgeseller var. Tavsiye ederim ve zile basarak kanalıma abone olmanızı istiyorum. Oylalıkla. aleyküm ve rahmetullahi ve